Evet, mutfağımızın mavi rengini boyayıp beyaza çevireceğiz. Boyamadan önceki hali. Boyandıktan sonra da aynı şekilde videomuza ekleyeceğiz. İşte ufaktan bir astar attım. İki kapak. Sonrasında bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Bana kolay gelsin. Evet dostlar. Boyamızın astarını attık. Birinci aşama. Gördüğünüz gibi. Birinci kat astar. Şurada ikinci kat. İkinci katı attık. Üçüncü katı istiyor. Burası birinci kat. Burası da astar niyetine birinci katı attık. Üçüncü katı vurduğumuzda daha güzel bir hale gelecek inşallah. Mutfağımızı yenilemiş olacağız. Görüşmek üzere. Evet dostlar, sizlere mutfağımızın boyasız halini çekmiştim. Şimdi boyamızı bitirdik. Bitmiş halini göstereyim. Görüldüğü gibi beyaz, kupları siyah düşündük. Boyamız panel kapı boyası. Kapılarda boyadık. Dedik bu kapıda oluyorsa mobilyalarda niye olmasın? Mobilyalarımızı daha önceden görmüştünüz. Suntalem. Burada. Kaygan, güzel zımparaladık. Güzel oldu. Sanki tabancayla vurulmuş gibi ruloyla vurduk. Çok güzel. Çekmece tamiratı yaptık. Raylarını değiştik. Gördüğünüz gibi.
O eski halinden eser yok şimdi. Şarkısı tam da buraya uydu. Sanki de değişik bir mutfaktayız. Daha da açıldı. Diğeri maviydi, karanlıktı. Hatta içini göstereyim. İçine dokunmadık. Güzel bir uyum oldu. Mavi beyaz. Bakalım. Evet. Bakın. Çok güzel. İçi ayrı bir hava kattı mavilik. Karşı tarafını da boyadık. Diğerleri de aynı şekilde. Sonrasında holde dolabımız vardı. Onu da göstereyim. Evet. Bu da aynı şekilde boyadık. Zımparaladık, boyadık, zımparaladık, boyadık. Ve bu hale aldı. Biraz daha kuruduktan sonra vernik de atabiliriz. Daha koruyucu olur. Panel kapılarımız da boyandı. Tamamen beyaz, duvarları griye boyadık. Evet, giriş holümüz bu. Tavanlar strapiyer. İşte köpük yaptık ki yalıtım olsun. En üst kattayız. İnşallah güzel olmuştur. Bizim içimizi ısıttı. Aydınlık getirdi beyaz renk. Diğer renkler koyuydu. Evi de koyu gösteriyordu. Evet, tavsiye ederim. Çok güzel. Rulo, boya, zımpara oldu sana yeni mutfak. Maliyeti düşük. İyi günler.